Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, önce beytimizi okuyalım. Sonra beytimizi izah ettikten sonra şerhine geçelim. Ve in teles sabiqu ma bil ibtida yahtassu ferraf'al tezimhu ebeda. Önceki dersimizde iştigal konusunda ismi sabık nasb olması vacip olan yerden bahsetmiştik. Şimdi ise o ismi sabıkın e, raf olması vacip olan konudan bahsedeceğiz. Diyor ve in tela, yani ve in vaka'a ba'd. Tela bimana vaka'a ba'd anlamda. Ve in tela es-sabiku, yani el ismü sabiku, ismi sabıkımız eğer vakı olsa ba'de ma, yani ba'de edatin, bir edattan sonra gelirse, ismi sabık bir edattan sonra gelse, o edat ki bil ibtidai yahtassu, yani yahtassu bil ibtidai, yani ibtidala has bir edattan sonra gelirse o ismi e, sabık merfu olması vaciptir. Mesela izai fücaiyeden sonra gelirse, biliyorsunuz izai fücaiye mübtedaya dahil oluyor, bazı habere dahil oluyor. Yani o ibtidala hastır. İşte izai fücaiyeden sonra ismi sabıkımız geldiği zaman merfu olması vaciptir. Çünkü izai fücaiyeden sonra fiil ne zahiren ne de mukadderen gelmez yani ha. O yüzden e, orada ismi sabık merfu olması vaciptir. Ferraf'a, işte o durumda ferrafa e, iltezimhu, o raf'ı lazım kıl, vacip kıl, ebeden daimi olarak onu lazım kıl, vacip kıl. Evet, şerhe geçelim. Ve in tele sabiku ey vaka ba'de, o sabık, ismi sabıkımız vakı olursa ba'de ma ba'de edatin, o edattan sonraki o edat ki bil ibtidai yahtasu, yahtasu bil ibtidai, İptidala has olan bir edattan sonra ismi sabık gelirse, e, mesela keyzel fücaiyeti, izai fücaiye iptidala has bir edattır. Bundan sonra ismi sabık gelirse ferraf'a lil ismi alel ibtidai. Erraf alel ibtidai, o ismi sabık için e, iltezimhu lazım kıl ebeden daimi olaraktan. Önceki dersimizde mesela anlatmıştık, orada nasb vacip değil. Orada raf alel ibtida caiz değil. Raf alel ibtida mübteda olmak üzere raf caiz değil. Ama errafu alel failiyeti orada caizdir yani. Erraf alel failiyeti önceki dersimizde. Ama burada ise e, erraf alel ibtida bu sefer vaciptir.
İza-i fücaiden sonra ismi sabık gelirse er-rafu alel ibtidai vaciptir. Nahu haractu fe izâ zeydun lakitu. Bak. Fe izâ burada izâ-i fücaiye haractu çıktım. Fe izâ ansın birdenbire baktım ki zeydun lakituhu. Birden baktım Zeyd'le karşılaştım. Ee, burada mesela e, izâ-i fücaiye iptidalar hastır. Kendisinden sonra Zeyd gelmiş ismi sabık. İşte bu durumda bu Zeyd'ün merfu okuyoruz. Vaciptir merfu okumak. Bu müte oluyor. Nakli cümlesi ona haber oluyor. لِأَنَّ اِذَا yani çünkü izâ-i fücaiye la yeliha illa mübtedeun. Çünkü ondan sonra ancak mübteda gelir. Ne fe izâ hiye beydâ'u. İzâdan sonra hiye mübteda gelmiş. Beydâ'u hiye haberdir. Bak izâ-i fücaiyeden sonra mübteda gelmiş. Ev haberun veyahut da haber gelir. İzâ-i fücaiye ondan sonra ya mübteda gelir veyahut da haber gelir. Nahu izâ lehum mekrun fi ayatina bal lehum haberi mukaddemdir. Mekrun mübteda muakhardır. İzâ-i fücaiyeden sonra haber gelmişti burada mesela. Ve <clears throat> evet ve la yeliha bu izâ-i fücaiyeden sonra gelmez fi'lun. Yani ve la yekav ba'daha fi'lun. İzâ-i fücaiyeden sonra fiil gelmez. Zahiri olarak da gelmez, o takdiri olarak da gelmez yani ha. La yeliha fi'lun zahiren o ve ve la mukadderen yani ha. Zahiri olarak da gelmez, mukadder olarak da gelmez o fiil yani ha. Ve liza bu sebepten dolayı kuddire takdir edilmiş müteallakul haberi, bu haber carmaj var ya onun müteallakı ba'daha izâ-i fücaiyeden sonra ba'da ba'da izâ-i fücaiye ondan sonra o müteallak o amil takdir edilmiş ismen isim olarak takdir edilmiş yani İzâ lehum ve lehum cem'u kainun yani kâne bin fiil yapmıyoruz yani ya. Hasılına ismi faala mutak yapıyoruz yani ya. Kema tekaddeme nasıl ki bunu daha önceden e, o mübteda haber konusunda ve ahbiru bi zarfina ve bi harfi cer konusunda anlatmıştık yani. Evet. <clears throat> Ve zikruhu yani musannifin zikretmesi lihâzel kısmi bu hani lazim raf kısmı. Raf burada vaciptir. O e, raf vacip kısmında zikretmesi bu ifadetun ifade ediyor li temamil kısmeti kısımları tamamlamak için zikredilmiştir. Yoksa normalde e, bu burada geçirdiği mesela biz ne demiştik? Demiştik mesela e, şöyle gösterelim. Ha. Mesela bak bu ne, ne zaman yani şeydir? İştigal konusu ne zaman olur? Demiştik bir ismi sabık gelecek. Tamam burada şart yerinde. Sonra bir fiil gelecek. Tamam doğru gelmiş. Sonra o fiil ismi sabıka raci olan damirde amel etmekle meşguldür.
O yüzden bunda amel edemiyor. Ha, bu da tam bu da şart yerinedir. Ama şöyle bir şart daha koşmuştuk iştigal konusu için. Demiştik ki şayet bu damir olmasaydı bu fiil bunda amel edebilecekti. E ama burada mesela bu örnekte bu damir olmasa bu e, fiil bunda yine amel edemiyor ki. Çünkü izah-i fücaiye fiile dahil olmaz. E bak şart yerinde değil. Yani bu işgal konusuna zaten girmiyor aslında ha. Aslında bu işgal konusuna girmiyor. Ama buna kalkıp gitmesi hani lazım raf da var yani. Yani bu ismi sabık için beş beş mesele vardı. Lazım nasbi, lazım raf'i, ondan sonra ihtiyar nasbi, ihtiyar raf'i, o cevazuhuma ala seva. Beş kısımdı. İşte o kısımlar tamamlansın diye bunu bu kısmı burada zikretti yani ha. Ve zikruhu yani zikrul musannifi. Musannif kalkıp da bunu zikretmesi lihâzel kısmı, bu lazım raf kısmı için bunu zikretmesi ifadetün şunu ifade ediyor. Li temamil kısmeti. O kısımları tamamlamak için zikretmiş. Ve in kâne her ne kadar bu kısım değilse de ve in kâne her ne kadar bu kısım leyse minel babi, yani leyse minel min babil iştigali. Yani her ne kadar iştigal babından değilse de burada zikretmiş kısımları tamamlamak için. Niye iştigal babından değil? Li ademi sıdkın, li ademi şumuli, kapsamadığı için. Sıdık şumul manasında kapsamadığı için dabitetil babi. Bu iştigal e, babının kuralı, kaidesi kapsamıyor. Aleyhi bu kısmı kapsamıyor. Niye kapsamıyor? Lima tekaddeme fih. Çünkü biz iştigal babında e, fi iştigal babında biz geçirdik. Dedik min kavle şu sözü geçirdik. Dedik levla zâlike damiru, şayet bu damir olmasaydı leamile, bu fiil amel edecekti. Fil ismi sabıkı, o ismi sabıkta amel edecekti. Böyle demiştik. Yani burada öyle yapamıyor. Demiştik ismi sabıkta amel edecekti. E halbuki ve la yesihu hâzâ, o fiilin o ismi sabıkta amel etmesi sahih değildir. Huna burada yani bu izay füceden sonra gelen o ismi sabıkta amel etmesi caiz değil. Niye? Lima tekaddeme. Çünkü geçirdik dedik ya. Ne geçirdik? Dedik min enne izâ, bu izay füceye la yeliha fi'lun. Ondan sonra fiil gelmez. Bakın şurası dedik. Ve la yeliha fi'lun. İzay füceden sonra fiil gelmez dedik. O yüzden o iştigal kaidesi orada gerçekleşmediği için iştigal babından değil. Musannif bunu zikretmesi sırf o kısımları tamamlamak için burada zikretmiş yani ya.
Evet. Er-rafu alel ibtida vacip olduğu ikinci yer. Zaten iki yerde er-rafu alel ibtida vaciptir. Şimdi ikinci yere geldik. Keza izel fi'lu tela ma lem yerid ma qablu ma'mulan lima ba'du vucid. Keza yani yine er-rafu alel ibtidai vaciptir. Ne zaman? İza el fi'lu, ne zaman ki fiil tela yani, yani vakı olsa tela ba'de yani vaka ba'de ma yani ba'de edatin, bir edattan sonra gelirse, fiil bir edattan sonra gelirse ama öyle bir edat ki lem yerid gelmemiş makablu, o edatın makablisi olmamış, lem yerid olmamış, makablu yani o edatın makablisi olmamış, ma'mulen ma'mul olmamıştır, lima vucide ba'du, sonradan bulunan için ma'mul olmamıştır. Yani bu fiilimiz bir edattan sonra geliyor. O edatın makablisi o edatın mabadına mamul olamıyor. Mesela örnek üzerinden şimdi anlatacağız. Şimdi şerhe geçelim. Ve keza yecibu errafu. Yine bu errafu alel ibtidai vaciptir. Ne zaman vaciptir? İzel fi'lu, eğer fiilimiz tela yani ey vaka vakı olsa ba'de ma yani ba'de edatin, bir edattan sonra gelse lehu sadru kelami ve o edat için sadru kelam vardır. Ve huve o edat da ellezî öyle bir edattır ki lem yerid olmamış ma kablu ey kablehu yani o edattan öncesi olmamış, ma'mulen ma'mul olmamış, lima vucide ba'du sonradan bulunan için edat ma'mul olmamış. O edatın makabli o edatın mabadına ma'mul olmamış. Mesela kel istifami ve men nafiyeti ve edevati şartı bunlar gibi yani ya. Nahu Zeydun hel ra'eytehu. Mesela burada Zeyd ismi sabık. Ee, burada edat istifam, burada fiil. Bakın fiil ne, neyden sonra gelmiş? Edat istifamdan sonra gelmiş. Öyle bir edattan sonra gelmiş ki bu edatın makablisi ma ba'dına ma'mul olamıyor. Yani bu, bu edatın mabadisi o edatın makablına amel edemiyor. Böyle durumlarda da er-rafu alel vaciptir. Zeyd mübteda bu hepsi böyle ona haber. Ve Halidun bu istifamdan sonra gelmesi örnekti. Ve Halidun ma sahibtuhu bu da nefiden sonra gelmesi örnek. Bu ma kabli ma ba'dına ma'mul olamıyor. E, bu fiil de böyle bir edattan sonra gelmiş. O yüzden burada Halidun er-rafu alel vaciptir. Ve Abdullah in ekremtehu ekremeke bu da edat şarttan sonra fiil gelmesine örnektir. Evet, o da bitti. Demek er-rafu alel ibtidai iki yerde vaciptir. Bir, eğer ki o ismi sabıkımız e, iptidaya has olan bir edattan sonra gelirse, mesela izay fücaiden sonra gelse o ismi sabık er-rafu vacibun. Orada raf vaciptir. İkincisi ise eğer ki e, o ismi sabıkımız bir edattan önce gelse, o edattan sonra da fiil gelse ve bu edat öyle bir edattır ki o edattan sonraki O edattan öncesine amel edemiyor. Yani o edatın makabli o edatın mabadi için mamul olamıyor. Böyle durumlarda da yine errafu alel ibtidai vaciptir. Şimdi böylelikle en-nasb vacip bitirdik. O errafu vacibun bunu da bitirdik. Şimdi geldik e, nasb tercih edildiği yerlere geldik. Yani raf da caiz, nasb da caiz ama nasb tercih ediliyor. Oraya geldik. Üçüncü kısma geldik. Beş, e, beytimizi okuyalım. Vaktira nasbun kable fi'lin zi talab. Evet. Ve ba'dema ilâuhul fi'le galab. Şimdi bu nasbın da tercih edildiği üç yer zikredecek bizlere. Diyor vaktira nasbun. Nasb tercih edilmiştir. Ne zaman nasb tercih edilir? Kable fi'lin, eğer ki e, o ismi sabıkımız bir fiilden önce gelirse. Hangi fiil? O fiil sıfatı ki zi talabin, yani sahibi talabin. Talep içeren bir fiilden önce bir fiilden yani, yani emir, nehi, dua gibi. Talep, emir, nehi, dua gibi. Bu tarz mesela talep bildiren fiillerden önce ismi sabık gelirse raf da okuyabilirsin, nasb da okuyabilirsin ama tercih edilen nasbtır. Evet, şimdi okuyalım. Vaktiyle nasbun, nasb tercih ediliyor. Lil ismi sabıkı. O ismi sabık için nasb tercih ediliyor. İzâ vaka'a, eğer o ismi sabık vakı olursa kable fi'lin zi talabin. O talep barındıran fiilden önce ismi sabıkımız gelirse nasb tercih ediliyor. Talep bildiren fiiller ne gibi? Kel emri mesela, emir ve nehi. Yeter talep bildirsin ve nehi ve duai mesela du, e, fiil dua rahimullah gibi. Evet. Her birine şimdi örnek vereceğiz. Nahu Zeyden idribhu, burada ismi sabıkımız e, e, emirden önce gelmiş. Ve amran la tuhinhu, ismi sabıkımız nehiden önce gelmiş. Haliden Allahümme mağfir lehu, burada da e, şeyden, duadan önce gelmiş. Ve bişen e, ama dua burada emir sigasına gelmiş. Ve bişen la tuazzib, Allahümme la tuazzibhu, bu da emir e, nehi sigasına gelmiş. Ve de ve amran rahimehullah. O da olur yani ha. Dua cümlesinden önce gelmiş. İşte bu gibi de raf da caizdir, nasb da caizdir ama tercih edilen e, nasbtır yani ha. Ve ihtaraza bi kavli fi'lun. Hani bir fi, fiilden önce gelse. Fiilden önce gelmesi demek an ismil fiil. İsmi fiilden ihtiraz etti. Çünkü o, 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 o ismi fiiller makablinde amel edemiyorlar. Nahu Zeydun derakihi mesela.
Deraki onu huz, onu tut ve onu kavra. Ee, bak deraki ismi fiildir. Bu Zeyd ona mamul olamıyor. Çünkü ismi fiiller makabına amel edemiyorlar. Böyle durumlarda eğer ki ismi fiil olsa o zaman feyecibu raf'u. Raf vaciptir yani ya. Ve keza işte raf vaciptir. İza kana fi'le emrin, fiil emir olsa fiil emir. Mesela faktahu fiil emirdir. Ama yuradu bi el umumu. Aslında yuradu bi değil ki o fiilden kastediyor. Yuradu bi müteallakihi. Onun müteallakından kastedilse yani o es-sariku ve sarik oradan kastedilse el umumu. Umumiyet kastedilse. Yani o ismi sabıkın, yani ismi sabıkta umumiyet kastedilse ha. İsmi sabıkta umumiyet kastedilirse o zaman e, orada da raf vaciptir yani. Umumiyet kastedilse raf vaciptir. Mesela es-sariku ve sarikatu, hırsız yapan erkek kadın olsun, fahta'u eydehuma. Onların elini kesiniz diyor mesela her birinin elini. E, es-sariku bak umumiyet var. O sarık kimdir? Zeyd midir, Amr midir, Bekir midir, Halid midir, Bişir midir, kimdir? Bak umumiyet. Kim olursa olsun. Ve sarikatu o da kim olursa olsun. Fahta'u eydiyehuma. İşte fi, o, o fiili emirdir. Ama onun müteallakından umumiyet kastediliyor. Böyle durumlarda da yine de e, burada nasb tercih edilmiyor. Burada raf vaciptir yani böyle durumlarda. Evet. Dedik nasbın tercih edildiği üç yeri bize sayacaktı. Bir tanesini işledik. Eğer o ismi sabıkımız neyden önce gelirse, o ismi sabıkımız e, şeyden önce gelse. Ne ismi? E, talep bildiren bir fiilden önce gelse. Şimdi ikincisi ise ve ba'de ma, evet aslında burada olsun. Fazla uzamasın. Diğerini öbürüne birleştiririz inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bu dersimiz buraya kadar olsun. Evet.